Arkamdaki bulunan demir kabartmada Napolyon, Jean-Baptiste Kleber atın üstünde görüldüğünü görüyorsunuz ve atın nalların altında Müslümanların ezildiğini, dışlandığını, ötekileştirildiğini, yani bir şekilde 19. yüzyılın Fransa sömürgesini yansıtan, sömürgeci zihniyetini yansıtan bir demir kabartma. En son oradaki atın üstündeki bulunan bir askerin üstünde bir tuğ, o tuğun üstünde de bir hilal bulunmakta. En önemlisi de Jean-Baptiste Kleber 20 Mart 1800'de Mısır'a gidiyor. Takriben 3 ay sonra 14 Haziran 1800'de Süleyman el Halebi tarafından öldürülüyor. Ve Jean-Baptiste Kleber'in burada söylemiş olduğu bir cümle var. Bu tür bir terbiyesizliğe ancak zaferlerle cevap verilir. Préparez-vous à combattre, hazırlanın savaşa. Yani bir şekilde Fransız toprağı olmayan Mısır, Hidiv Hanedanı tarafından yönetilen Mısır işgal etmek üzere kullanmış olduğu aşağılayıcı bir cümle. Ve bu heykelde bir şekilde şehrin en önemli meydanda bulunmakta.